Merhaba arkadaşlar, ben Burcu Selçuk. Ee, biyoloji dersinde bugün dolaşım sistemi ile beraberiz sizlerle. Evet, dolaşım sisteminde önce kan dolaşımıyla başlayacağız arkadaşlar. Kan dolaşımı kalp, damarlar ve kan dokudan meydana gelir. Ee, görevlerine baktığımızda besin maddelerini taşımak, hormonları üretildikleri yerden hedef organlarına taşımak, solunum gazlarını yine solunum organı ile diğer dokular arasında taşımak, metabolizma atıklarını hücreden alıp atılmak üzere hedef organlara taşımak, özellikle boşaltım sistemine yine artıkların taşınması kan yoluyla olur. Vücut ısısının dağılmasını sağlamak yine vücut ısısının korunmasında etkili olur. Ee, bağışıklıkta etkili maddeleri yine kan doku tarafından taşınır diyebiliriz arkadaşlar. Hemen görevlerinden sonra yapılarına geçelim. Ee, kalp, kan damarları ve kan doku olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Dolaşım sistemine bu videomuzda kalple ilgili bilgiler vereceğim size. Şimdi kalbin şöyle kesitine baktığımız zaman iki kulakçık, iki karıncık olmak üzere dört gözden oluşmakta kalbimiz. Sağ kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık ve sol karıncık olmak üzere. Kalbimizin sol tarafında temiz kan bulunur arkadaşlar. Sağ tarafında ise kirli kan bulunur. Buna göre sol taraf akciğerlerden aldığı temiz kanı alıp aortla vücuda pompalamakla görevli. Sol ta- sağ taraf ise vücuttan aldığı kirli kanı kulakçıktan karıncığa, oradan da akciğere götürülmesi, götürülmesiyle sorumlu diyebiliriz. Şimdi karıncık ve kulakçıklar arasındaki yapılara bakalım. Kulakçık karıncık arasında arkadaşlar şöyle ikili kapaklar var, şöyle burada ikili ve üçlü kapaklar. Bunlara biküspit ya da triküspit kapaklar diyoruz. Bunlar tek yönlü kapakçıklardır. Kulakçıkla karıncık arasında kan akışının tek yönlü olmasını sağlar. Kalbimiz tek yönlü kan akımını sağlayan bir pompa gibi görev yapar. Toplar damarlardan aldığı kanı önce kulakçık, sonra karıncık, oradan tekrar atar damarlara pompalayarak tek yönlü kan akışını e, düzenler diyelim. Buna göre biküspit kapakçıklar sol kulakçık ile sol karıncık arasında bulunur. Burada ikili kapak olmasının sebebi sol tarafın oldukça kalın bir kas tabakasına sahip olmasıdır. Sol tarafta oldukça kalın kas tabakasının bulunmasının sebebi buradan pompalanan kanın ayak baş parmak ucuna ve beynimize kadar gitmesini sağlamaktır. Yani güçlü kasılmayı sağlamak içindir. Bu sebeple de içerideki oda daha küçüktür. İki kulakçıkla kapatılabilmiştir.
Sağ kulakçık ile sağ karıncık arasına baktığımızda burada üçlü kapak var. Triküspit kapak dediğimiz kapak arkadaşlar. Bu kapak da yine kulakçıkla karıncık arasında tek yönlü. Kulakçıktan karıncığa doğru açık, karıncıktan kulakçığa doğru kapanacak şekilde çalışır. Bu arada kapakçıkların çalışması tamamen mekanik etkiye göre olur. Yani kan basıncından kaynaklı kapaklar sürekli mekanik etkiyle açılıp kapanırlar diyebiliriz. Şimdi bu kapakları tanıttığımıza göre bundan sonrasında damarlara biraz daha bakalım. E, damarlarda atar damarlara bakarsak karıncıklarla bağlantılı olan damarlar atar damarlardır. Genel olarak görevleri kanı kalpten uzaklaştırmaktır. Sağ karıncıktan çıkan at, akciğer atar damarı kirli kan taşırken sol karıncıktan çıkan aort atar damarı vücuda gidecek olan temiz kanı taşımaktadır. Aort bu arada en büyük, en kalın damarımızdır. En yüksek kan basıncıyla da yine bu damar karşılaşır. Karıncıktan ilk pompalanan kan önce aorta gelecektir çünkü. Atar damar girişlerinde yine kapaklar var arkadaşlar. Atar damar girişlerindeki bu kapaklar da karıncığın gevşemesi sırasında kanı geriye çekmemesi için sadece karıncıktan atar damara doğru yönlenecek şekilde açılır. Bunları da sigmoid kapak ya da yarım ay kapakçıkları olarak isim veriyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasında e, toplar damarlara hemen bir bakalım. Sol kulakçığa giriş yapan toplar damarlar akciğer toplar damarlarıdır ve temiz kan taşırlar. Akciğerde temizlenmiş, yani oksijeni alınmış, e, karbondioksidi atılmış ve oksijenle zenginleştirilmiş kanı sol kulakçığa getirirler. Ee, yine sağ kulakçığa baktığımızda sağ kulakçığa giriş yapan üst ana toplar damar, bir de alt ana toplar damarımız var. Ee, bunlar da yine vücutta kirlenen kanın tekrar kalbe geri getirilmesini sağlayan damarlardır. Üst ana toplar damar daha çok vücudun üstünde kalan, kalbin üstünde kalan kısımlardan, kollardan ve baştan kirli kanı getirir. Alt ana toplar damar ise vücudun alt tarafındaki kanın yine kalbe getirilmesini sağlar diyelim. Şimdi kalbin genel olarak yapısı böyle arkadaşlar. Şöyle hemen önemli notlarımız var burada. Hemen onları bir daha bir gözden geçirelim. Kalbin sol tarafı temiz, sağ tarafı, sağ tarafı kirli kan taşır. Kanı kalpten tek yönlü pomp, kanı kalpten tek yönlü pompalayan bir pompa gibi çalışır. Triküspit ve biküspit kapaklar aynı zamanda yarım ay kapakları tek yönlü açılır. Böylece kulakçıklara gelen, toplar damarla gelen kan kulakçıktan karıncığa, oradan tekrar atar damarlara gidecek şekilde yönlendirilir. Kapakçıkların açılıp kapanması tamamen mekanik etkiyle sağlanır. Kanın yönü toplar damar, kulakçık, karıncık ve atar damar şeklinde olur. Bunun bu şekilde olması çok önemli arkadaşlar. Çünkü temiz ve kirli kanın düzenli olarak e, organlara götürülmesi, akciğerde temizlenmesi, diğer organlara dağıtılması temiz kanın tek yönlü dolaşımla mümkün olacaktır.
Kalbin tabakalarına bakarsak, kalbin tabakaları dıştan içe doğru saydığımızda en dışta perikard tabakası var. Perikard tabakası kalp zarıdır arkadaşlar. Çift katlıdır. İki kat zarın arasında bir sıvı salgılanır. Perikard sıvısı olarak bilinen bir sıvı. Bu sıvı sürtünmeyi azaltarak, sürtünmeyi engelleyerek kalbin çalışmasını kolaylaştırır. Şimdi kalp sürekli kasılıp gevşeyen bir organ ve akciğerlerin arasında, akciğerlerin de yapısı oldukça hassas. Dolayısıyla kalbin çalışması sırasında hem kendine hem de akciğerlere zarar vermesini engellemek için sürtünmeyi azaltan bir sıvı salgılanıyor perikard zarlarının arasında. Miyokard dediğimiz zaman miyokard kalp kasıdır. Kalp kası tabakası koroner damarları bulunduran tabakadır. Yani aslında kalbin çalışmasını sağlayan, kasılıp gevşemesini sağlayan tabaka bu tabaka. Dolayısıyla en çok oksijen ve besinle beslenmesi gereken tabaka da yine burasıdır. Bu yüzden de koroner damarlar dediğimiz kalp damarları bu tabakada bulunur ve bu tabakayı besler. Aorttan ayrılan koroner damarlar hemen aort kalpten çıkmadan öncesinde, e, sol karıncıktan çıkarken daha kalpten tam olarak çıkmadan aorttan ayrılan dallar kalbin kas tabakasını sarar, bu şekilde ona oksijen ve besin açısından destek sağlarlar diyelim. Daha sonra artıkları yine sağ kulakçığa boşaltılır koroner damarların. Koroner damarlar kan, kalpteki, kalp kasındaki e, temiz kirli kan değişimini yaptıktan sonra, yani oksijeni verip karbondioksidi aldıktan sonra oluşan artıkları getirip sağ kulakçığa doğrudan açılan bir odacıkla ya da bir kapıyla boşaltırlar diyelim. En iç tabakada endokard tabakası bulunur. Endokard tabakası iç yüzeyi örten epitel tabakasıdır. Kalbin içindeki kan ile kas tabakasının iletişimini keserek e, aslında kanın dolaşımını daha da hızlandırıyor. Yani kan dolaşımına oluşacak engelleri ortadan kaldırıyor ve kalpten çıkarken kanın niteliğinin bozulmamış olmasını sağlıyor. Yani aorta en azından hani kirlenmiş, karbondioksitlenmiş kan gitmemesini sağlar. Endokard tabakasının bu şekilde hem kandaki sürtünmeyi azalttığını da biliyoruz, hem de kas tabakasıyla etkileşimini keser. Bu sebeple de zaten kalp kasının beslenebilmesi için koroner damarlara ihtiyacı vardır. Çünkü kalp içine dolan odacıklardan, odacıklara dolan kandan beslenmez. Koroner damarlarla kas tabakasının arasında yayılan kandan beslenir. Dolayısıyla içine dolan kandan beslenmez diyelim. Kalbin çalışmasına baktığımız zaman kalbin çalışmasında e, kasılmasına sistol diyoruz, gevşemesine diastol diyoruz arkadaşlar. E, kalp çalışması için gerekli uyarıyı kendisi üretebilir. Kalp yaklaşık olarak Anne karnındaki olduğumuz dönemde, embriyonik dönemimizde dört haftalıkken başlar çalışmaya ve ondan sonrasında da hiç durmadan çalışır. Bu dört haftalıkken ilk çalışmaya başlaması için bir kere uyarı alınır. Daha sonrasında kendi uyarısını sürekli kendisi üreterek sürekli çalışmaya devam eder. Peki sinirlerle hiçbir bağlantısı yoktur. Tabii ki de var. Ee, kalp çalışmasını otonom sinirler kontrol eder. Omurilik soğanına bağlı otonom sinirler. Ee, bu otonom sinirler e, sempatik ve parasempatik olmak üzere iki liften oluşur. Sempatik hızlandırır, parasempatik yavaşlatır. Ancak bunlar sadece hızlanıp yavaşlaması gerektiği zaman uyarı yapacaklardır. Onun dışındaki normal çalışma düzeninde kalp kendi uyarısını kendisi oluşturur. Buna göre hemen kalbin çalışmasında hangi e, yapılar önemli bakalım. Sağ kulakçık üzerinde bulunan sinoatrial düğüm, kulakçıklar ile karıncıklar arasında bulunan atrioventriküler düğüm, atrioventriküler düğümden ayrılan bir his demeti ve bu his demetinden daha küçük dallar şeklinde ayrılarak karıncığa yayılan Purkinje liflerinden oluşur kalbin bu uyarı veren yapıları. Sinoatrial düğüm dediğimiz gibi sağ kulakçık üzerinde bulunur. Merkezi sinir sisteminden uyarı almadan kasılıp gevşemeyi sağlayabiliyor bu sayede. E, kalbin kendi kendine şey yapması, uyarması bu şekilde sağlanır. Sinoatrial impuls ürettiği zaman bu impulslar kulakçıklara yayılır. Yani önce uyarı sinoatrial düğüme geldiğinde uyarı öncelikle kulakçıklara yayılır. Kulakçıkların kasılması sağlanır. Bu sırada kulakçıktaki kan karıncığa doğru pompalanır. Daha sonra aynı uyarı, hemen bir kalem renginde değiştirip gösterelim. Aynı uyarı sinoatrial düğümden atrioventriküler düğüme de gider. Atrioventriküler düğüm uyarıldıktan sonra uyarı önce his demetlerine, oradan Purkinje lifleriyle karıncıktaki kas tabakasına yayılarak karıncıkların kasılması sağlanır. Böylece kalbin e, kulakçık ve karıncıklarının ardışık olarak kasılması sağlanıyor. Önce kulakçık, sonra karıncık kasılacak şekilde kasılma sağlanır. Hemen bunun kardiyak döngü üzerinde de bakalım çalışması nasıl olacak. Burada yine sıralamayı vermiştim arkadaşlar. Hemen onun üstünden geçelim. Sinoatrial düğüm uyarıldığında kulakçıklar kasılır. Uyarı A V his demetleri ve Purkinje liflerine geçtiğinde de karıncıklar kasılır. Böylece ardışık olarak kasılmış olurlar. Bu ne demektir? Kulakçık ve karıncıkların aynı anda kasıldığını hiç görmüyoruz demektir. Bu yüzden kulakçıklar ve karıncıklar aynı anda kasılmaz ama aynı anda gevşek olduğu bir zaman dilimi vardır. Onu biraz sonra kardiyak döngü üzerinden de göstereceğim.
Hemen gelelim o zaman kardiyak döngüye. Kardiyak döngü ya da kalp döngüsü. Kalp döngüsü yaklaşık sıfır sekiz saniye kadar sürer. Çok hızlı bir döngü. Kalp kası hücreleri kasılı kaldıkları süreden daha uzun süre gevşemiş halde bulunurlar. Şimdi burada ne demek istiyoruz hemen gösterelim. Kardiyak döngüye baktığımızda bir dinlenme evresi her iki kısmında, yani hem kulakçıkların hem karıncıkların gevşek olduğu dönemdir. Ee, burası yaklaşık sıfır dört saniye kadar sürer. sıfır dört saniyelik bir kısım. Bu da aslında şeyin daha uzun olduğunu gösteriyor bize. Dinlenme evresinde gevşek oldukları dönemin daha uzun olduğunu gösterir. Bundan sonrasında sinoatriyal düğüm uyarı aldığı zaman, sinoatriyal düğüm uyarıldığında kulakçıklar kasılır, karıncık hala gevşektir. Bu durumda kulakçıklardaki kanın karıncığa akması sağlanır. Nasıl olur bu? Triküspit ve biküspit kapaklar açılır, kan karıncıklara dolar. Bu, bu sürede yaklaşık sıfır bir saniye kadar alıyor. Yani çok kısa bir zaman. Daha sonrasında sıfır bir saniyeden sonra hemen A V his demeti Purkinje lifleri sırasıyla uyarılır ve karıncık kasılmış olur. Bu sırada kulakçık üzerindeki uyarı kalkmıştır ve kulakçıklar gevşer. Bu durumda karıncık kasıldı, kulakçıklar gevşedi. Bunda ne oldu arkadaşlar? Biküspit, triküspit kapaklar e, kapanır. Şurada üçüncü evrede triküspit ve biküspit kapaklar kapanır, yarım ay kapakları açılır. Böylece karıncıktaki dam, damar, daha doğrusu karıncıklardaki kan atar damarlara pompalanmış olur. Bu sürede yaklaşık sıfır üç saniye kadar sürer. Daha sonra yine gevşeme evresi sıfır dört saniye sürecek. Öncelikle ne oldu? Bir daha bir şöyle canlandıralım. Kulakçık ve karıncıklar her ikisi de gevşek durumda. Her ikisinin de gevşek olması durumunda hem kulakçık karıncık arasındaki triküspit biküspit kapakları açıktır. Hem kulakçıklara kan dolar, kulakçıklardaki kan da tekrar karıncıklara doğru dolar. Yani ikisinin de gevşek olduğu zaman da karıncıklara kan dolmasıyla sonuçlanır dinlenme evresi. sıfır dört saniye sürdü. Sinoatriyal düğüm uyarıldığı zaman, sinoatriyal düğüm uyarıldı. Burada sağ elim e, kulakçıklar, sol elim karıncıklar olsun. Sinoatriyal düğüm uyarıldığında kulakçıklar kasılır. Kulakçık kasılınca triküspit ve biküspit kapaklar o kan basıncıyla, kulakçıktaki kanın basıncıyla açılarak kan karıncığa doğru boşaltılır. Bu sırada atar damarlara giden e, yarım ay kapakları kapalı olacak tabii ki. Çünkü karıncık gevşektir. Bundan sonrasında ne oldu? Kulakçıklar gevşerken karıncık kasılacak. Karıncıktaki kan atar damara yönlendirilir. Bunu da sağlayan nedir? Triküspit, biküspit kapakların kapanmış olmasıdır. Burada kapakçıkların tekrar söyleyelim, sadece mekanik etkiyle, kan basıncı etkisiyle açılıp kapanması sağlanır. Daha sonra karıncıktaki kan atar damara boşaltıldıktan sonrasında karıncık gevşer. Böylece tekrar bir dinlenme evresi başlar. Böylece kan, kalp kanı tek yönlü olarak pompalayan özel bir e, organdır diyelim kapakçıkları sayesinde.
Kalbin çalışma hızını etkileyen faktörler dediğimiz zaman arkadaşlar, fiziksel aktivite tabii ki etkileyecek. Koştuğumuz zaman kalbimiz daha hızlı çalışır. Tabii bunun sebepleri de hemen alttaki yerlerde yazıyordu. Onlara da bakacağız şimdi. Şimdi fiziksel aktivite yaptığımız zaman ne olur? Karbondioksit artar kanımızdaki. Çünkü kaslarımız çok hızlı kasılır, gevşer ve bu sırada karbondioksit üretirler. Üretilen karbondioksit kana geçer. Kan pH'ını düşürür. Kan pH'ının düşmesi e, omurilik soğanını uyararak kalbin hızlanmasına sebep olur. Kalbim neden hızlanır? Çünkü kanımı daha hızlı solunum organıma götürüp karbondioksidi dışarıya atmam gereklidir. Bu yüzden hızlanmış olması gerekir. Dolayısıyla kandaki karbondioksit oranı da fiziksel aktiviteyle beraber doğrudan etkilidir kalp atış hızına. Otonom sinirler, az önce söylemiştim. Sempatik sinirler hızlandırıcı, parasempatik sinirler yavaşlatıcı etki yapar arkadaşlar. Buradan salgılanan maddeler de tabii ki önemli. Adrenalin salgısı kalp atışını hızlandırırken asetilkolin salgısı kan, kalp atışını yavaşlatır diyebiliriz. Hormonlarımız yine etkili. Adrenalin zaten etkilidir sempatik sinirlerden de salgılandığı için. Aynı zamanda heyecan, korku durumlarında böbrek üstü bezinden salgılandığında da yine kalp atışını hızlandırır. Ayrıca tiroksin hormonu da metabolizma hızını yükselten bir hormondur. Dolayısıyla bu da yine kalp atışını hızlandırıcı etki yapar. Ateşli hastalıklara baktığımızda vücut ısısında her bir derecelik artış kalp atışını yaklaşık dakikada on atım kadar hızlandırıyor arkadaşlar. E, bu da ateşlendiğimizde daha güçlü kalp atışları, daha hızlı kalp atışları duymamızın sebebidir. E, ateşli hastalıkta metabolizma oldukça yüksektir çünkü bağışıklık sistemi çalışıyor, antikor üretimi var, savaş var vücudumuzda. Tein, kafein ve nikotin gibi bazı kimyasallar da yine uyarıcıdır arkadaşlar. Bunlar alındığı zaman kalp atışı hızlanır. Bu yüzden mesela çok çay içtiğimizde ya da kahve içtiğimizde uyuyamıyoruz. Çünkü kalp atışını uyaracak şekilde etki yapar. Bu da uyumamıza engel olur. Nikotin de yine aynı şekilde kalp atışını hızlandıran faktörlerden bir tanesidir. Ama burada temel faktörün kandaki karbondioksit oranı olduğunu da unutmayalım. Kandaki karbondioksidi çabuk dışarıya atmak için kalp atışı da hızlanır arkadaşlar. Ee, böylece kalple ilgili konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda kan damarlarıyla devam edeceğiz.